Bir ülke düşünün 100 tane yumurta üretiyor. Bu 100 yumurtaya karşı 100 lira basıyor. Demir veya kağıt. Bir yumurtanın fiyatı kaç lira? 1 lira. 100 yumurtayı üretimini daha fazla arttırmak için ne yapman lazım? Tavuklara yani üreticilere ve de horozlara yani yatırımcılara iyi bakman lazım. Tavukların bakımını iyi yaparsa, horozların yani yatırımcıların yatırım şevkini yüksek tutarsa, yumurta üretimi 100'den 200'e çıkarsa bir yumurtanın fiyatı kaç lira olur? 50 kuruşu. Yok tavuklara bakmazsan, horozların yani yatırımcıların moralini düzgün tutmazsan, yumurta üretimi 100'den 50'ye düşersen ne olur? 2 lira olur. fiyatı belirleyen neymiş? Daha doğrusu paranın değerini belirleyen neymiş? O ülkenin üretim, üretim gücüdür. Abi. Paranın değerini o ülkenin üretim gücü belirler. Hangi şekilde gelmiş olursanız olur. İster sözüm ona demokraside yüzde yüz oyla gelin. İsterseniz başka tarzlarda iktidara gelin. Siz paranın değerini belirleyemezsiniz. Paranın değerini ne Cumhurbaşkanı belirleyebilir, ne meclis belirleyebilir, ne Merkez Bankası belirleyebilir, ne de sui belirleyebilir. Paranın belirleyicisi kimmiş? Tek. Tek. Üretim gücü. Sen şimdi üretim gücünü kırmışsın. Üreticinin kolunu kanadını kırmışsın. Üretici üretemiyor. Sen mecburen ne yapıyorsun? Dışarıdan borca mal alıyorsun. Borca hizmet alıyorsun. Borca para alıyorsun. Kime çalışıyorsun? Borca çalışıyorsun. Kimin gene bu yük? üreten kesimi? Üreten kesimi. Üreten kesimi yoksullaştırıyorsun. Çok çeşitli yöntemler O çöktükçe çöküyor. Battıkça batıyor. E paranın değeri de düştükçe düşüyor. Abi ben öyle Ali Cengiz oyunları yaparım Şimdi bir soru daha, bu Türkiye'nin çok harika bir politikası, Türk politikası uyguladığı ve işte 7000 liradan 5500'e 5 bin bin düştü lafları var ya, iyiydi arkadaş, sene başında 3900 liradan 5500'e çıktığını düşünüyoruz ha artık şimdi, 7000'den 5500'e düşmüş, harika ya, şuraya bak be, ah oh, be koçum benim be, kim tutar seni, şey? gideceksin, bakacaksın, Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da, götür Türk parasını, dolar iste, bak bakalım sana 100 lira karşılığında, ne Kaç tane veriyorlar? dolar veriyorlar? Bu paranın değerini ne belirliyor? Üretim gözü. Söylem gücü belirlemiyor. Şarkılarla, türkülerle, ilahilerle. Sözüm ona çok büyük din adamları.